Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle tanımayanlar için ben Kaan. Instagram hesabım yine burada olduğu gibi Akvarist Kaan yazarak ulaşabilirsiniz. Öncelikle videoyu beğenmeden başlamayalım lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Videomuz bugün kribensisler hakkında konuşacağız. Daha önce birkaç videom vardı kribensislerle ilgili. Ee, yine paylaşmak istediğim şeyler var sizlerle. Kribensislerin yavruları da var fakat muhtemelen akşam olduğu için küpün içindeler. Hatta bu dişimiz tekrardan doğum yapmaya hazırlanıyor gibi. Öyle görünüyor. Erkeğimiz de bu. Şimdi kribensislerimiz e, genel olarak tek eşli oluyor. Fakat kribensis soran arkadaşlar için biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle kribensisleri eşleştirmek çok çok zor değildir. Herhangi bir dişi erkek alsanız yüzde doksan dokuz oranda yavru alırsınız. Onlar eş tutacaklardır. Ben şu ana kadar eşi atıp hiç eş yapamadığım olmadı yani, öyle diyeyim. Ve bunların büyümekte olan yavruları da var. Onları da göstereceğim birazdan. Maymun kafalarla beraber büyüyor o yavrular da. Gerçekten kribensisler çok sosyal balıklar. Yavrularını gezdiriyorlar, yavrularını yemiyorlar. Keşke e, yavruları da şu an dışarıda olsa da gösterebilsem fakat dışarıda değiller. Akşam olduğu için yuvaya sokmuş anne baba. Ama görseli çok güzel bir balıktır. Genel olarak zararsız bir tür. Eşleşme dönemlerinde bazen sert olabiliyorlar. Ama eğer büyük bir akvaryumunuz varsa canlı doğuran türleriyle bakabilirsiniz. Zaten onlar kendi yavrularını koruyorlar. Bir hafta kadar yavrulara bakarlar. Daha sonrasında yavruları farklı bir akvaryuma ayırırsanız iyi olur. Birbirlerini kıskanıyorlar. Anne baba birbirini kıskanıyor yavrulardan. Ee, diğer balıklara da e, sıkıntı çıkarabilirler yavruları kıskanıp. O yüzden bir haftadan fazla yavruları bekletmeyin. Önerim. Tek bakmıyorsanız eğer. Ya şunu zaten hani renk formu gerçekten o kadar hani insanı cezbediyor ki bu türü beslemenizi kesinlikle öneririm. Bana bu ara çok fazla kribensis soruldu. On, o yüzden bununla ilgili bir video yapmak istedim.
Ee, ilerleyen zamanlarda yine yavrularını yüzerken videoya alırım. Ee, benim tek sıkıntım şu an bu akvaryumda bazen üç, üç batım falan yavru maalesef gitti. Neden gitti? Benim hatam. Şöyle benim akvaryumlarım bildiğiniz üzere şu şekil göstereyim. Bölmeli. Fakat bu bölmelerden yavrular, ufak yavrular geçebiliyor. Bu boydaki yavrular bile geçebiliyor. Bakın burada maymun kafalarımız olmasına rağmen yani bu boydaki yavrular bile yana geçebiliyor. Ee, bu yüzden de kribensis yavrularını birkaç kez kaybettim. Buraya bir çözüm önerisi de sizden bekliyorum. Bu, e, buradaki boşluklar biraz geniş yapılmış. O yüzden ufak yavrular rahatlıkla geçebiliyor yani. Şöyle göstereyim. O yüzden sizden çözüm önerisi istiyorum. Ben düşündüm birkaç şey. Sizin de fikirlerinizi istiyorum. Hani bölmeleri geçemeyecek şekilde yaparsak bizim için çok daha güzel olur. Yavru kaybolmaz, yavrular dağılmaz. Burada gördüğünüz gibi buraya maymun kafa yavruları gelmiş. Halbuki asıl yerleri bura. Buraya gelmiş, sonra buraya gelmiş. Buralar boş. Yani sıkıntı olmuyor maymun kafalarda. Fakat e, kribensis yavrularını birkaç kere kaybettim bu yüzden. Bir daha da kaybetmek istemem. Şimdi bana kribensis soran arkadaşlar, size önerim bir erkek bir dişi olarak alıp bakabilirsiniz. Ee, bir erkeğe birkaç dişi de atabilirsiniz. Fakat eş tutarsa diğer dişiyi muhtemelen istemeyeceklerdir. Ee, o yüzden yani bir erkek bir dişi atmanız yeterlidir. Şimdi diğer büyümüş olan kribensislerimizi de gösterelim. Yani yavrudan büyüttükleri bunlar yaklaşık dört aylık falan olmuş olmaları gerekiyor. Bunlarda dişi erkek ayrımını nasıl yapıyorum? Burada maymun kafalar da var gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Hı, daha rahat görün. Burada maymun kafalar da var. Şu çizgili olanlar kribensis. Zaten bariz bir şekilde farkı görebiliyorsunuz. Çizgili olanlar kribensis. Bunlar yaklaşık dört aylık varlardır. Yani tam bilmiyorum. Ee, isteyenler oldu birkaç kere.
Ee, o ara pek şey yapamadım. Hani daha cinsiyetleri çok net olmadığı için kesin söyleyemedim. Fakat şu anda muhtemelen dişi erkek ayrılır. Fakat bunların yavru verme sürecine daha en az bir bir buçuk ay var. Şu an bende bulunan yavruların. Bakın zaten bazılarının karnı hafiften pembeleşmeye başlıyor. Bunlar bir ay sonra mesela şurada görüyorsunuz hafiften bir pembeleşme var karnında. En üstteki Kribensis'e bakarsanız görebilirsiniz. Bunlar bir, bir buçuk ay sonra tamamen damızlık boya gelecektir. Belki de iki ayı da bulabilir ama tam emin değilim. Bakın böyle toplandılar zaten beni görüp. Bunlar da dişi erkeği muhtemelen ayırt edebiliriz şu anda da. Ee, çünkü e, bazı Kribensisler arasında aynı batın olmasına rağmen boy farkı var. Mesela bakın. Şu aşağıdaki yakınlaştığım arkadaş diğerlerinden bayağı bir büyük. Yani yüzde yüz erkek bu. Bakın bu. yüzde yüz erkek mesela. Mesela şu arkadaki ufaklık yüzde yüz dişi. Bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Ee, çok fazla soran oldu Kribensislere. O yüzden bu yavruları da göstermek istedim. Hani şu an boylanıyor. Şöyle iki metrelik bir akvaryumda boyluyorum bunları. Maymun kafalarla beraber bakıyorum. Ee, hiçbir sıkıntı da olmuyor. Gayet güzel doğal ortamda bakılıyorlar. Moslar, kökler, e, tilki kuyruğu gayet güzel renklerinde alacaklar. Yani ben bunları muhtemelen bir iki ay sonra falan net olarak e, çift çift satışa çıkaracağım. E, o zaman isteyen arkadaşlar bana ulaşabilir. Instagram'dan Akvarist Kaan veya Facebook kullanıyorsanız, gruplarda varsanız Hasan Kaan Görmüş yazarak beni bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kribensis ile ilgili detaylı bilgileri almak için veya maymun kafalarla ilgili veya Lepisteslerle ilgili, albino bluegrass'larla ilgili. Bakın buraya ayırdığım albino bluegrass dişilerimiz. Buraya da erkekleri ayırdık. İlk renklenenler.
Burada da yine yavrular büyüyor. Renklenen olanları hemen böyle ayıracağız. Dediğim gibi istediğiniz soruları bana Facebook'tan Hasan Kaan Görmüş yazarak veya Instagram'dan Akvarist Kaan yazarak ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi hobiler dilerim.